Merhabalar, ben Bahar. Kanalıma hoş geldiniz. Evde fazlasıyla vakit geçirdiğimiz şu günlerde ilk videomuzu çocuklar için hazırladık. Anne babaların çocuklarıyla keyifli vakit geçireceği hem öğretici hem eğlendirici bir video ile karşınızdayız. Peki ne yaptık biz? Adına el yapımı hikaye dediğimiz bir olay bu. Önce bir hikaye belirliyoruz. Sonra hikayenin kahramanlarını oluşturuyoruz. Bu kahramanlar oğlum Yusuf Çağrı sayesinde hayat buluyor. Bense sizlere hikayeyi anlatıyorum. O halde ilk hikayemizi dinlemeye hazır mısınız? Hikayemizin adı Küçük Kara Balık. Bilenleriniz mutlaka vardır. Bir de benden dinlemenizi tavsiye ederim. Benim en az 5 kere okuduğum bir hikayedir. Fazlasıyla seviyorum yani. Haydi şimdi hep birlikte heyecanlı bir yolculuğa çıkalım. Başlıyoruz.
Öncelikle balıklarımızı çizmeye başlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş istediğimiz şekilde balıklarımızı boyamaya başlıyoruz. Biz küçük balıklarımızı hazırladık. Kendimize göre bir 10-12 tane bu şekilde küçük balık yaptık. Hikayemizin asıl kahramanı olan küçük kara balığı da bu şekilde çizdik, hazırladık. Hikayemizi anlatmaya başlayan balık ninemiz de hazır. Şimdi sıra yaptığımız çizimleri kesmeye geldi. Son olarak küçük kara balığı kestikten sonra hikayemize başlayacağız şimdi. Evet, kesim işlemimiz bitti. Hepsi hazır. Küçük balıklarımız, torunlarımız. Şöyle rengarenk. Sayısı 10, 12 sanırım bizimkinin, tam saymadık ama hiç önemli değil. Ne kadar fazla yaparsanız o kadar güzel gözükür. Balık ninemiz ve küçük kara balığımız. Hikayemizin kahramanı küçük kara balığımız bizlerle buluşmaya hazır. Şimdi sıra balıklarımızı yapıştırmaya geldi. Şu şekilde arkasına küçük bantlar yapıştırıyoruz ve pipetimizi yapıştırıyoruz. Hepsini böyle tek tek yapıştıracağız.
Hikayemizin geçtiği yer bir okyanus. Biz bunun için akvaryumumuzu okyanus olarak düşündük. Bunun öncesinde kahramanlarımızın el yapımı şeklini size gösterdik. Hepsini teker teker oluşturduk. Akvaryumumuzun da içine taşlarımızı, süslerimizi koyduk. Hikayemiz de zaten okyanusta geçtiği için ve balıklar kahramanlarımız olduğu için okyanus olarak düşünmenizi tavsiye ediyoruz ve sizleri okyanusumuza davet ediyoruz. O gece kış mevsiminin en uzun gecesiydi. Denizin en derinliklerinde yaşayan yaşlı bir balığın çevresine 12.000 çocuğu ve torunları toplanmış, sabırsızlıkla onlara bir hikaye anlatmasını bekliyordu. Nine anlatmaya başladı.
Çok eski bir zamanda bir dağın kenarında küçük bir göl varmış. Bu gölde küçük siyah bir balık annesiyle birlikte yaşarmış. Küçük kara balığın evi siyah, yosun kaplı bir kayanın arkasındaymış. Küçük kara balığın bir isteği varmış. Bir kere de olsa ay ışığının evlerini aydınlatması. Ama bu isteği hiçbir zaman gerçekleşmemiş. Sabahtan akşama kadar küçük balık annesiyle birlikte gölde bir o tarafa bir bu tarafa yüzüp dururmuş. Bazen de arkadaş balıkların arasına karışır. Onlarla saklambaç oynar ve kayanın oyuklarına girer çıkarmış. Küçük kara balık tek çocukmuş çünkü annesinin bıraktığı 10.000 yumurtadan sadece o hayatta kalmayı başarabilmiş. Küçük kara balık epey bir zamandır düşünceliymiş ve çok az konuşuyormuş. Annesinin peşinde gölün içinde keyif almadan yavaşça yüzüp duruyor ve diğer balıklarla da artık oynamıyormuş. Annesi yavrusunun hasta olduğunu sanıyor ve kısa zamanda iyileşeceğini düşünüp duruyormuş. Ama küçük bir balığın aslında başka bir derdi varmış. Küçük balıklar merakla sormuşlar.
Nineciğim, nineciğim, küçük balığın derdi neymiş? Çok merak ettik. Çok heyecanlı bir hikaye bu. Lütfen devamını anlat, lütfen.
Ama ninemiz yorulmuş ve onun dinlenmesi gerekiyor şimdi. Onun kaldığı yerden biz devam edeceğiz. Küçük kara balık bir sabah erkenden daha güneş doğmadan uyanmış. Sonra da annesini uyandırmış. Annesine,
"Anne, seninle konuşmak istiyorum."
demiş. Annesi yarı uykulu bir şekilde cevap vermiş. Yavrum, şimdi konuşma zamanı değil. Çok uykum var, yorgunum. Başka zaman konuşuruz seninle. Yüzmeye gitmek ister misin?
Hayır anne, yüzmeyi istemiyorum. Ben artık burada daha fazla yüzemem. Buradan ayrılmam gerek çünkü burada çok sıkılıyorum. Ayrılmalıyım artık.
Gerçekten gitmek zorunda mısın?
Evet anne, artık gitmeliyim.
Bir dakika bekle. İyi yavrum, sabahın bu saatinde nereye gideceksin?
Gölün dibindeki nehrin nerede bittiğini öğrenmek, görmek istiyorum. Biliyorsun anne, uzun zamandır nehrin bittiği yeri merak ediyordum. Başka bir şey düşünemez oldum. Geceleri gözüme uyku girmiyor. En sonunda gidip nehrin bittiği yeri bulmaya karar verdim. Başka yerlerde neler olup bitiyor çok merak ediyorum ve onları bilmek istiyorum.
Annesi gülmüş. Ben de senin gibi küçük bir çocukken bunun gibi şeyleri merak eder, hayal kurar, düşünürdüm. Ama canım evladım, bir nehrin ne başı ne de sonu vardır. Sadece akıp gider. Nehir sadece akar ve hiçbir yere gitmez.
Ama anneciğim, her şeyin bir sonu olduğu doğru değil mi? Gece biter, gün biter, haftalar, aylar, yıllar ve sonunda her şey.
Bu havalı lafları bir kenara bırak diye sözünü kesmiş annesi. Hadi bari yüzmeye gidelim. Şimdi yüzme zamanı, konuşma zamanı değil.
Hayır anne, yüzmekten çok sıkıldım artık. Ben burada çok sıkıldım. Buradan uzaklaşıp başka yerlerde ne olup bittiğini görmek istiyorum. Belki birilerinin aklıma bu düşünceleri soktuğunu düşünebilirsin ama bana inanman gerekiyor anneciğim. Ben uzun zamandır bunları düşünüyorum. Hep aklımda çıkarıp atamıyorum. Orada burada bir sürü şey öğrendim. Mesela balıkların yaşlandıklarında her şeyden şikayet ettiklerini biliyorum. Hayatımı sürekli bir gölde daireler çizerek yaşamak istemiyorum.
Küçük balığın konuşması bitince annesi çok kızmış ve yavrusuna bağırmış. Evladım sen delirdin mi? Dünya dünya deyip duruyorsun. Başka bir dünya diye tutturmuş gidiyorsun. Bizim dünyamız tam olarak bu yaşadığımız yerdir. Sahip olduğumuz bu hayattan başka bir hayat da yok, bunu bilesin. Tam o sırada evlerin yanından geçen komşuları olan büyük bir balık onların tartışmalarını duymuş. Komşu, çocuğunla ne hakkında tartışıyorsunuz? Bugün yüzmeye gitmeyecek misiniz? Komşusunun sesini duyan anne balık dışarı çıkmış ve komşusuna ne oluyor bu dünyayı anlamıyorum. Artık çocuklar annelerine bir şey öğretmek için can atıyor demiş. Öyle mi? Diye sormuş büyük balık. Şu benim ufaklığın gitmek istediği yerleri bir duysam ağzım açık kalır demiş anne balık. Durmadan dünyada başka yerlerde neler olup bittiğini öğrenmek istediğini söylüyor. Kendinden büyük koca koca laflar ediyor. Hey ufaklık, bak bakayım demiş büyük balık. Neler oluyor? Ne zamandan beri bir profesör ve filozof olduğunda bize söylemiyorsun? Küçük balık,
Bakın beyefendi, profesör ve filozof derken ne demek istediğinizi bilmiyorum. Ben sadece aynı yerlerde yüzmekten bıktım usandım. Bu sıkıcı işi yapmaya devam ederek mutlu olamam. Bir gün uyanıp her şeyi sizin gibi görüp mutluymuş gibi rol yapmak istemiyorum. Gitmezsem şimdi olduğum gibi bir budala olarak kalmaya devam ederim. Ben böyle olsun istemiyorum.
Büyük balık çok şaşırdı. Aa, bu nasıl konuşma böyle diye bağırdı. Annesi de tek evladımın böyle konuşacağı hiç aklıma gelmezdi. Kimler tatlı yavrumun aklına böyle saçma düşünceler soktu doğrusu bilmiyorum. Küçük kara balık şöyle cevap vermiş.
Kimsenin aklıma bir şey soktuğu yok anneciğim. Benim de kendi aklım, zekam ve duygularım var, farkında mısın? Bak, gözlerim var ve görebiliyorum. Dilim var, konuşabiliyorum. Düşünüyorum ki düşüncelerim var.
Büyük balık, Ah kardeşim. Hani bir zamanlar bir salyangoz vardı. Kıvrılıp bükülen salyangozdu, hatırlıyor musun? Anne balık, evet haklısın. Bebeğime bir sürü şeyler yaptırırdı. Değişik şeyler öğretirdi. Ona çok kızardım. Çünkü ne anlattığını bilmezdim. Ne olduğunu ancak Allah bilir. Küçük balık annesinin söylediklerine karşı çıkarak,
Anne, lütfen arkadaşım hakkında sakın böyle konuşma. Çünkü o benim en iyi arkadaşımdı,
demiş. Bir balıkla salyangozun arkadaşlığı da neyin nesiymiş? Hayatımda böyle bir şey duymadım. Dünyada böyle bir şey görülmüş mü Allah aşkına? Küçük balık da hemen annesine cevap vermiş.
Ben de daha önce bir balıkla salyangozun düşman olduğunu, arkadaş olamayacaklarını hiç duymadım. Ama siz hepiniz o zavallı arkadaşımı benden uzaklaştırmak için elinizden geleni yaptınız. Onu benden ayırdınız.
Büyük balık, bu konu artık geçmişte kaldı. Eski konuları açmanın kimseye bir faydası yok, demiş.
Konuyu siz açtınız,
demiş küçük balık. Onun çevremizden uzaklaştırılması gerekiyordu. Yanımızda kalması doğru değildi, demiş. Gittiği her yerde neler söylediğini ne çabuk unuttun. Hatırlamıyor musun? Bunun üzerine küçük balık,
O zaman ben de uzaklaşırım sizden. Ayrılır giderim buralardan. Çünkü ben de onun düşündüğü gibi düşünüyorum.
Bu şekilde tartışma giderek büyüdü. Öyle ki tartışma seslerini etraftaki diğer bütün balıklar da duymuş. Hepsi de dikkat kesilmiş. Böylece küçük balığın sözleri orada toplanan herkesi kızdırmış.